İngiltere varlığını Osmanlı'ya borçludur. The Guardian gazetesi daha önce yaptığı haberlerde bunu manşetten vermiştir. 8. Henry Kanuni döneminde Osmanlı'ya heyet göndererek Osmanlı Adliyesi idari ve mali teşkilatını tetkik ettirmiş, bu istikamette reformlar yapmıştır. Ama diplomatik münasebetler meşhur kraliçe 1. Elizabeth zamanında başlamıştır. Elçisiyle Osmanlı padişahına, padişahın eşine, annesine, saraylılara ayrı ayrı hediyeler göndermiştir. Osmanlı'ya gönderdiği mektubunda Protestan olduğunu vurgulayarak, biz bu Fransızlar, İspanyollar gibi değiliz, onlar putperest. Biz putlara tapınmayız, size yakınlığımız var. İspanya'nın kıskacı altındayız, İngiltere'nin istikbali çok tehlikede. İspanya her an İngiltere'yi işgal edebilir. Lütfen bize 60-70 parça gemi gönderin, bize yardım edin diyor. Sultan 3. Murat, biz dostlarımıza her zaman yardım ederiz diye söyleyip, 70'ten fazla kadırga gönderip İngiltere'de bir askeri tatbikat yaptırıyor. Tatbikat yapılınca İspanyol armadası bu tatbikatı kontrol altında tutabilmek için ikiye bölünüyor. Bu şekilde İngiltere işgalden kurtuluyor. Yine Fransa'da Almanya karşıtında işgalinden Osmanlı sayesinde kurtulmuştur. Kanuni'nin Fransa kralı François'a yazdığı mektup herkesçe malumdur. Ben ki Hakanlara taç giydiren Hakanlar Hakan'ı, sen ki Francesco'sun, duydum ki benden yardım dilemişsin diyerek mektup gönderdikten sonra. Fransa kralını hapse atan Alman kralı Şarlken'e diyor ki, duydum ki kardeşim François'ı hapse atmışsın. Savaş zamanı esaret de olur, şehadet de olur, hepsi olur. Lakin bu mektup eline ulaştığında, bu satırları okuduğunda yapacağın iş, benim kardeşimi, benim arkadaşımı hapisten çıkarmaktır. Yoksa Berlin'deki Saint Pierre Katedrali'nin mihrabında atıma ot yedirmesini bilirim, diyerek François'ı kurtarmış ve Fransa kaybolup gitmekten kurtulmuştur. 1578 yılında Fas'ın Portekizliler karşısında Osmanlı'dan yardım istemesiyle Ramazan Paşa'nın 20 bin kişiyle Fas'ta 80 bin kişilik Portekiz ve İspanya ordusunu Vadiseyl Savaşı'nda imha etmesiyle Portekiz tarihe karışmış. Zayıflayan Portekiz sonrasında İspanya tarafından yutulmuştur. Ama Osmanlı İspanya karşısında Portekiz vatanseverleri harekete geçirerek tekrar Portekiz'i bir asır sonra kurdurmuştur. Portekiz ve İspanya karşısında Fas, Tunus, Cezayir devletleri. Osmanlılar olmasaydı bugün Fas, Tunus ve Cezayir, Malta gibi Arapça konuşan Katolikler olurlardı. İspanya ve Almanya'nın güçlenmesini istemeyen Osmanlı, Hollanda devletini kurdurmuştur. Yine Macaristan'ı alarak Almanya ve Avusturya devleti içinde yok olmasını önlemiştir. Yine KanuniSultanSüleyman, Martin Luther'i destekleyerek Protestanlığın güçlenmesini sağlayarak papalığın gücünü kırmıştır. Buradan da anlıyoruz ki Osmanlı müthiş bir denge kurmuş, Avrupa'nın tek tek güç olmasını engellemiş. Bugünümüzde de devam etmektedir. Daha sonra özellikle Siyonistlerin etkisine girmiş olan İngiltere, Fransa ile beraber tek derdi İslam ülkeleri ve bu ülkelerin zenginlikleriyle Müslümanların kanını emmek olmuştur. Siyonistler, İngiltere ve Fransa'nın kılcal damarlarına o kadar girip kendi istedikleri gibi bu ülkeleri tepe tepe kullanmışlardı ki bu ülkeler sonunda kendi uydurdukları bir inançla Mason lokalarına sızmış ve Filistin'de bir İsrail devleti kurmaları gerektiğine Yahudileri inandırmıştır.
Tek gaye kendi ülkelerinden gitmeleriydi. Baktılar ki gitmiyorlar, Hitler'i destekleyerek zorla gitmelerini sağlamaya çalıştılar. Rusya ve diğer ülkelerde Yahudi karşıtı liderler türedi. Fakat Yahudilerin çoğu kendilerinin sonunu getirecek Filistin'de bir İsrail devleti yerine Amerika'ya kaçtılar. Zira haksız da sayılmazlar. Son yıllarda yaptıkları acımasız zulümlerle son derece yalnızlaştılar ve dünyada yalnız kaldılar. Tek çıkacak bir kıvılcım, Yahudilerin sonunu getirebilecek bir noktaya ulaşmış durumdadır. Maalesef şu anki İsrail tarih boyunca kendilerinin de himaye edildiği, en rahat ettiği Müslümanların kanını dökmektedirler. İspanya'da kıyıma uğradıklarında Osmanlı imdadlarına yetişti. Avrupa'da malları yağmalanırken ve kendileri dışlanırken Müslüman ülkelerde eşit ve demokratik bir şekilde yaşamaktaydılar. Fatih İstanbul'u fethettiğinde Yahudi mahallesi kurdurdu. Selahaddin Eyyubi Kudüs'ü aldığında Yahudi mahallesi kurdurdu ve dokunmadı. Onlarsa sadece kendilerini himaye eden Müslümanları ve kundaktaki çocuklarını katletmektedirler. Ne demişler? Merhametten maraz doğar.